Bir aritmetik dizinin ilk altı terimden sonraki altışarlı bloklar halindeki her blok toplamı bir önceki altı terim toplamından üç eksik deniyor. Yani her bir altılıyı şöyle ilk altılıyı en azından t ile gösterecek olursak bir sonraki altılı ne olur? T eksi üç. Bir sonraki altılı t eksi altı şeklinde her biri üçer eksik şekilde gidiyor. İlk altılı blok onuncu altılının on katı olduğuna göre diyor. Şimdi onuncu altılı. İkinci altılı ne kadar eksik oldu? Bir tane üç eksik. Üçüncüsü iki tane üç eksik. Öyleyse onuncusu dokuz tane üç eksik olur. Yani yirmi yedi eksik olur. Kim kimin on katı? onuncu altılı bloğun on katı oluyormuş. T, T eksi yirmi yedinin on katına eşit. Yani buradan T on T eksi iki yüz yetmişe eşit. dokuz T iki yüz yetmiş, T otuz olur. Kim bu? En büyük terimlerin olduğu ilk altılının toplamı otuz. Bu altılıyı şu şekilde gösterecek olursak biz neyi biliyoruz? Birinci terimle altıncı terim toplamı, ikinci terimle beşinci terimin toplamına eşit. O da üçüncü terimle dördüncü terimin toplamına eşit. Yani bize sorulan üçüncü terimle dördüncü terimin toplamı hem iki ile beşin hem de bir ile altının toplamına eşit. Yani bunların hepsi de aynıdır. Burası, burası, burası. Üçü de aynı. Yani hepsinin toplamı otuz olduğuna göre bu da on, bu da on, bu da on. Yani A üç ile A dördün toplamı da on bulunur.